Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Değerli takipçilerimiz, Ukrayna açıkladı. Rus güçleri Kiev'e İHA ve füze saldırısı düzenledi. Kıymetli izleyenler, Ukrayna'nın başkenti Kiev'e yönelik Rus güçlerince füze ve insansız hava araçlarıyla saldırılar düzenlendiği, ön bilgilere göre çoğunun Bayraktar T B ikilerle havada imha edildiği belirtildi. Değerli izleyenler, bilgilere eklenme yap- yapan Rus Ukrayna, Bayraktar T B ikilerle Rusya'nın hava savunma sistemlerinden dört tanesinin vurulduğunu da duyurdu. Ukrayna'nın başkenti Kiev'e yönelik Rus güçlerince füze ve insansız hava araçlarıyla saldırılar düzenlendiği, ön bilgilere göre çoğunun havada imha edildiği ifade edildi. Kiev şehri askeri idaresinden yapılan yazılı açıklamada Rus ordusunun Mayıs'ta Kiev'e yönelik sekizinci kez hava saldırısı düzenlediği belirtildi. Rus güçlerinin bugün sabaha karşı Kiev'e doğru yoğun İHA ve füze saldırısı gerçekleştirdiği kaydedilen açıklamada, ön bilgilere göre Kiev hava sahasındaki düşman hedeflerinin büyük çoğunluğu tespit edilerek imha edildi. Füzelerin sayısı ve türüyle ilgili veriler yakında hava kuvvetleri tarafından bildirilecek ifadeleri kullanıldı. Telegram hesabından açıklama yapan Kiev Belediye Başkanı Vitali Klitschko ise Rus güçlerince kente düzenlenen saldırılar sonucu patlamaların meydana geldiğini bildirdi. Solomyansk, Çevsevski, Dansyeski ve Obolonski semtlerine füze ve İHA parçalarının isabet ettiğini belirten Klitschko, ön bilgilere göre Solomyansk'ta üç kişinin yaralandığını, Darnytskyi'de iki sivil aracının yandığını kaydetti. Ukrayna'nın çeşitli bölgelerinde halen hava saldırısı alarmları çalmaya devam ediyor.